Skyblock oynuyoruz part üç. En sonki partta göstermemiştim ama arkadaşlar şöyle bu sayfalarda yazıyor şöyle. Ama bakın şöyle dolar işaretli şeyler var arkadaşlar. Böyle diğer sayfalarda yazıyor. Dolar işaretli şeyler var. Ben de bunları çok anlamadım. O yüzden şimdi üç yüzüncü bloğa kadar falan kıracağım. Hemen şöyle demir kazmamıza kırıyoruz. Arkadaşlar oyun anlık bug'a girdi. Çok güzel sandık. Evet şöyle kırıyoruz odunlarımızı, balkabaklarımızı, lapislerimizi. Evet, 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 evet. Evet arkadaşlar öldürdüm. Bazı eşyalar niye dışta kaldı? Arkadaşlar envanterim dolmuş. Çok harika bir şey.
Ne yapıyorsun?
O zaman envanterimi boşaltacağım arkadaşlar.
Hı?
Onu yemeyeceğim arkadaşlar ben. Zaten envanterime de gelmedim. Video çekiyor.
Ne yapıyorsun?
Video çekiyor. Evet şöyle kıralım blokları. iki yüz yaklaştık.
Paşa.
iki yüz yaklaştık. Evet arkadaşlar iki yüzüncü bloğu kırdım. Şöyle devam ediyoruz. Şu envanterimi bir boşaltsam mı?
Paşa.
Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar devam ediyoruz şöyle. En son bir sandık yapacağım demiştim. Yapacağım. Kalk. Allah. Tamam ben direkt şu an yapayım arkadaşlar. Yoksa çok büyük bahsedeceğiz. Evet, evet. Evet arkadaşlar iki saat. Ya evet. Evet, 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 evet.
Cansu benim için çok şey ifade etmiyordu açıkçası. Aramızda öyle bir kayda değer bir aşk da yoktu. Ama ne bileyim yani geçmişten tanıdığım bir insanın, saf bir kızın bu hale gelmesi çok acayip. Ben biraz işin bu tarafına takıldım galiba. İnsanların böyle varoluşunu Allah ıslah etsin.
Allah'ım bir dakika.
Serhan hadi kitabını al, annen gelecek şimdi.
Anneanne.
Hadi.
Anneanne bir dakika.
Yoksa sen de sevdiğin insandan ayrıldığını düşünme şu an.
Eminim tabii ki. Hem ben de yalnız kalırım biraz. Belki kafam dağılır. Peki, nasıl istersen.
Evet arkadaşlar şöyle atıyoruz.
Ama sen benim kahramanımsın. Kararını al. Unutma bunu.
Tamam, bu iyi oldu şimdilik. Çiftten mi çıkıyor?
Seviyorum seni. Ben daha açam. Fatih karşımızdaki
Arkadaşlar en yakın zamanda şöyle.
Şimdi herkes çok gergin Resul Bey. Hadiseyi daha da gerginleştirdik.
Şu ne? Sandıklı maden arabasıymış.
Ben baba olarak asıl olayı kızım balkondan atıldığı zaman çıkarmadığım için kendime kızıyorum. Resul Bey, bizim de kızımız var. Maalesef bizim de başımıza böyle bir olay geldi.
Evet arkadaşlar iki saat sonunda.
Çocukların bunları yaşamasını hiç istemezdim.
Evet.
Ama ben kendi
Çok mutluyum şu an arkadaşlar. iki saat sonunda bunu yaptığım için.
müsaade et bitireyim ben
Sandık koyacağım şöyle. Tüm, tüm değerli iki elmasım olmuş.
Taşındım Bile iyi gitmediği ortada.
Tüm değerli eşyalarımı koyacağım ya da ileriki partlarda kullanacaklarımı.
Ayrılmak istediğini söyledi.
Şöyle hemen ileriki partta kullanırım bu eşyalarımı. Yeni bir demir kazmayı yapacağım. Siz de arkadaşlar ileriki partta ne, ne yapayım? Fikirler yazın yorumlara. Toprakları ileriki part, partta kullanırım. Yok.
Kocan senden ayrılmak istiyor. Aldatılıyorsun. Bir de burada mı
Şuradan kazma yapacağım.
Kocamı seviyorum babacığım. Fatih de beni seviyor.
Taş yapabiliyor. Ya benim zaten taş kazmam vardı. Evet arkadaşlar. Çok kötü oldu.
O zaman ne diye olay çıkartıp ortalığı ateşe veriyorsun?
Biz de ona karar veremedik Resul Bey.
Evet arkadaşlar şöyle kıralım bir dakika.
Fatih kendi vereceği.
Evet arkadaşlar videomuz bu kadar. Küçük bir aksilik oldu. Sonra halledeceğim ben onu. üç yüz bloğa kadar sonra kıracağız. Ve arkadaşlar videomuz bu kadardı. Siz de beğenmişsiniz umarım. Ben de beğendim ve bay bay.